Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Konya'da bulunan Saltanat Düğün Sarayı'ndan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Mehmet İnce Beyefendi var. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektesiniz?
2001 yılından beri bu sektöre hizmet vermekteyiz. Profesyonel işletmeci olarak 2009 yılında bu firmayı kurduk. Saltanat Düğün Sarayı Konya'da 3 şubesiyle bu sektörde hizmet vermekteyiz.
Evet.
Şimdilik maksimum hizmet verdiğimizi düşünüyoruz.
Evet. Çok güzel ve büyük bir düğün salonunuz olduğunu görüyoruz efendim. Kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz?
Merkez salonumuz 2 adet bölümden ayrılmaktadır. Bunlardan birisi 1000 kişilik ve 500 kişilik olmak üzere 2 adet salonumuzda Konyalı hemşerimize hizmet vermekteyiz. Bunun ayrıyeten kır düğünü şeklinde de düğünlerimiz vardır.
Çok güzel.
A kalite dediğimiz bir düzende yapıyoruz bu düğünlerimizi. Bunun ekstrasında Konya'da yetmeyip diyelim ilçemizde de Cihanbeyli bölgemizde de kapalı 1000 kişilik adet bir salonumuz var. Burada da kapalı olsun, açık alanda olsun dört dörtlük hemşerilerimize hizmet vermekle yükümlüyüz.
Çok güzel efendim. Özellikle yaz aylarında kır düğünlerini çok tercih ediyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Bu yüzden de diyorsunuz. Peki kır düğünü yapılan yerinizin de adresini verirseniz en azından.
Kır düğünü yapılan merkeze biraz daha yakın. Şöyle söyleyeyim, bizim buradaki merkez salonumuz otogar civarındayız biz. Kır düğünümüz Selçuklu ilçesinde Dedeman Oteli karşısındayız.
Evet.
Ve dediğim gibi yani Konya'da olmamış gerçekleştiren bir düğün salonu olaraktan orayı ben görüyorum.
Evet.
Kendim zaten söylediğim gibi 2001 yılından beri bu hizmet sektöründeyiz. Ama profesyonel işletmecilik alanında 2009'dan beri bu saltanat bünyesini kurduk biz. Aslında 3 ortağız. Bu işi Konya'da nasıl yaptığımıza değil, karşıdaki misafirimizin nasıl istediğine bakaraktan bu işi yönlendiriyoruz.
Çok güzel.
<clears throat>
Sizin için öncelikli olarak tabii ki müşteri memnuniyeti çok önemli. Çünkü bu her zaman olan bir şey değil, değil mi efendim?
Kesinlikle. Kesinlikle.
O gecenin ya da o günün, gündüz olsun, gece olsun hiç fark etmiyor. Çok özel olduğu için, özel olmasını istediğimiz için ister kır düğünü olsun, ister salon düğünü olsun her zaman için çok görkemli ve adına yarışır şekilde saltanat gibi olmasını diliyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Zaten bizim yaptığımız işin ehemmiyetini biz biliyoruz. Bizim işimiz hata kabul etmeyecek bir iş. Bu sektörde insanların en önemli günü, belki de hayatlarında ilk kez yapabilecekleri bir şeyi biz gerçekleştiriyoruz.
Tabii ki.
Bunun bilinci altındayız. Dediğim gibi bizim iş hata kabul etmediği için herkes bir defa düşünür ama biz 1000 defa düşünüp bir defa uygulamaya geçmekteyiz.
Evet efendim. Peki çok dediğimiz gibi çok güzel bir salonunuz olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bir kır düğünü yapılacak bir yeriniz olduğunu biliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Biraz da menülerinizden bahseder misiniz? Çünkü belki hani yemekli, yemeksiz nasıl olduğunu en azından bilmek isterler.
<clears throat> Konya'mızda geleneksel yaptığımız Konya pilavı veriyoruz biz.
Bunda tabii isteğe uygun olduğu için kendimiz odun ateşinde yapıyoruz. Saltanat bünyesinde bu Konya'da bir ilktir. Kendi özümüzde yaptığımız, tabii ki Konya kendi özümüzde yaptığımız bize özgü ve Konyalı'ya özgü bir yemeğimiz.
Çok güzel. Size özgü demek ki bir yemeğiniz de var. Çok
Yaptığımız bu adetimizi devam ettiriyoruz. Ama tabii isteğe uygun alakart dediğimiz düzenlerde menüyü misafirimiz belirleyip biz onlara sunuş şeklinde yapıyoruz.
Şöyle de olabiliyor değil mi efendim? Mesela aynı zamanda tabii düğün salonu olduğu için nikahımızı da burada gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda kokteyl de isterlerse isteğe göre, talebe göre değil mi efendim?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yemek öncesi kokteyl de düzenleyebiliyoruz. Çünkü bazı kişiler böyle de isteyebiliyor. Hem nikahımız burada olsun hem kokteylimiz olsun. Arkasından da yemeğimizi gerçekleştirelim diye. Üçünü bir arada yapmak isteyenler de olabiliyor değil mi efendim?
Kesinlikle dediğim gibi yani biz alışılagelmiş bir düğün konseptinden çıkıp misafirimize veya gelin damadımıza, çiftimizin bize sunduğu şey önemlidir.
O gecenin en özel gece olmasını sağlıyoruz diyorsunuz.
İster kesinlikle kendileri nasıl isterse o şekilde biz bir düğün organizasyonu yapmak istiyoruz. Bunu kendimiz başladık ve bitirdik modunda değil de insanın en önemli ve tek özel gecesi olduğu için bunu kendilerinin kesinlikle hep beraber yaşıyoruz.
O heyecanı hep beraber yaşıyoruz diyorsunuz. Yaşıyoruz ve yaşatıyoruz en güzel haliyle diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Çok güzel efendim. Müşterileriniz diyelim, daha doğrusu evlenmeyi düşünen, evlenecek olanlar. Öncelikli olarak neden sizi tercih etsinler?
Saltanat bizim adımıza yakın şekilde mutluluk bizimle başlar dediğimizde sloganımız, bunu da birçok soruya yanıt vermek amaçlı.
İmzayı attıktan sonraki diyorsunuz aşamayı.
Kesinlikle mutluluğun bizimle başlaması gibi bir garantimiz var. Bunun da dediğimiz gibi kendi profesyonel çevremizde zaten hani sözde söylemek ayrı yerine bizim en büyük referansımız buraya gelip çiftlerimizin imza atmasıydı. Bunları da gördükten sonra 9 yıllık bir geçmişimiz olduktan sonra Konya'ya da ismimizin yakıştığını düşünüyorum ben.
Evet efendim. Peki geleceğe yönelik plan, proje ve hedefleriniz nelerdir Mehmet Bey?
Geleceğe yönelik saltanatın planları <coughs> her zaman söylediğim gibi biz Türkiye sınırları içerisinde kalmıyoruz. Dünyaca gelişmelerde ne olup ne bittiğini takip edip bunu günümüze yansıtmaya, en iyi şekilde yansıtmayı düşünüyoruz. İlerideki hedeflerimiz dediğim gibi daha iyisi nasıl olabilir? Bunu biz yapalım ki tüm hemşehrilerimiz bunlardan yararlansın amacıyla bu hedefi güdüyoruz biz.
Aynı şekilde de diyorsunuz kendilerinin de bir fikirleri varsa onları gerçekleştirmek için hayallerini süsleyecek bir düğün olması için elimizden geleni yapıyoruz diyorsunuz değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Ve iki ortağınızla beraber, yani üç kişi bir aile gibi bir bütün olmuşsunuz ve bu güzel düğün salonlarınızın efendim hem idaresini yaparaktan hem de bir mutluluğa imza atmalarını sağlayaraktan Konya'da güzel bir geceyi veya günü tamamlamayı sağlıyoruz değil mi efendim?
Tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle. Hedefimiz, amacımız bu.
Evet. Son olarak sizi tercih eden evlenecek adaylara neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Evlenecek adaylara şöyle söyleyeyim ben, bu kendilerinin önemli günlerden birisi olduğu için tercihlerini iyi yapsınlar.
Birçok araştırma içerisinde bulunsunlar. Bu işin en başta dediğim gibi hatası olmayacak bir iş olacağı için kesinlikle, kesinlikle bu
Başından sonuna kadar iyi olacağına inandıkları, sizin gibi işinde gerçekten önem veren, değil mi, kişilere danışaraktan.
araştırmalarını iyi yapıp kararlarını ondan sonra vermeleri en büyük temennimiz diyelim.
Tabii. Evet, siz de diyorsunuz ki Saltanat Düğün Sarayı olarak buradayız ve ön görüşmeler için ve fikir almaları için burada bekliyoruz diyorsunuz.
Her zaman bekliyoruz Konyalı hemşehrilerimizi.
Evet efendim, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz de Konya'mıza.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Konya'da bulunan Saltanat Düğün Sarayı'ndan seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.